Şimdi bu toplama yolunu siliyoruz ve ikinci yola geçiyoruz. Bu ikinci yolu da laboratuvarda bir kere yapmanızı isteyeceğim ama sadece bir kere yapmanızı isteyeceğim. Hayatınızda bir kere yapacaksınız bunu. Kesinlikle yapmamanız gereken bir şey. C13'e geldim, eşittir dedim. C3 artı C4 artı, isteyen dakika, saat tutsun, ne kadar zamanda yaptığıma baksın. Hepsini tek tek böyle artı deyip yazıyorsunuz. Burada hata yapma ihtimalinizi bir kenara bırakalım. Bu işin ne kadar uzun sürdüğünü şu anda görüyorsunuz. Ben sıkıldım acayip. Recep'e geldik Allah'tan. Selen ve Esra'nın notlarıyla bitti. Şimdi arkadaşlar uzun bir formül çıktı gördüğünüz gibi. Enter'a bastım 750. Şu gördüğünüz formül var ya, o kadar çok Excel dosyasında böyle amatör formüller görüyorum ki inanamazsınız. Kesinlikle böyle bir formül olmamalı Excel dosyanızda. Böyle bir formül varsa dosyanızda ben Excel kullanmayı bilmiyorum diyorsunuz herkese. Şimdi bunun biraz daha hızlı versiyonunu size göstermek istiyorum. Bu artılarla uğraşmadan. Yok. Yok. Sadece yol burada bitti. Kendimi şaşırttım. Farkındaysanız burada bir tek hücre kullandık. Bütün hesabı bir tek hücrede yaptık. Ama ya bu da çok hızlı bir yol değil. Çünkü tek tek sayıları toplamak zorunda kaldık ve düşünün bu sınıfta 10 kişi yerine yetgen sınıfındaki gibi 500 kişi de olabilirdi. Bunu yaptığınız zaman da satır ekleme veya çıkarma yaparsanız sorun çıkacaktır. Mesela yine Beyza'yı silelim. Formül patladı. Bu ref demek mavi ekran gibi düşünebilirsiniz. Formüle bakarsanız gördüğünüz gibi Beyza'nın notunun olması gereken yerde ref yazıyor. Çünkü bu formül de esnek bir formül değil. İşi hızlı yapmanıza el vermiyor.